Merhabalar. Kıvırcık paspas ürünleri ile ilgili kısa kısa bilgiler vermeye çalışacağız sizlere. Öncelikle kıvırcık paspas çeşitlerinden bahsedelim. Hatta kıvırcık paspas ve z mat paspas ürünleri ile ilgili aradaki farktan bahsedelim. Bu görmüş olduğunuz ürünler kıvırcık paspastır. Birazdan kullanım alanlarından bahsedeceğiz. Şunlar ise ıslak zemin z mat paspas dediğimiz ürünlerdir. Farklı özel üretilmiş ürünlerdir. Şimdi öncelikle Z-Mat'tan başlayalım. Z mat paspas ürünleri genellikle ıslak zeminler, havuz kenarları, lavabo önleri, camilerin e, abdest alınan bölümleri, yani suyla teması kesmek için kullanılır. Bu görmüş olduğunuz ürün son derece kalitelidir. sekiz milim kalınlığı olan özel üretim. Normal ürünlere göre biraz pahalıdır ama son derece kullanışlı ve dayanıklı bir malzemedir. Bu ürünlerde bu dokuma üretim tekniği nedeniyle ince ürünlerde ömrü kısa olur. Çok dikkat etmek gerekir. Bunlar son derece iyi ürünlerdir. Dört ana renkten oluşur. E, gri, kırmızı, mavi, turkuaz mavisi ve yeşil diye devam eder. Şöyle yakından bir daha bakalım. Yakından bakalım. Yakın çekim yapıyorum özellikle fikir sahibi olun diye. Şöyle. Şimdi geldik kıvırcık paspasa. Bu görmüş olduğunuz ürün on dört milim kalınlık diye tabir ettiğimiz bir üründür. on dört milim kalınlık. Ee, yani daha çok eskiden e, Çin'den ithal edilirdi ürün. Genellikle on dört milim kalınlık dört kilogram ağırlık olurdu. E, son dönem rekabet e, nedeniyle ürün kalitesi düştü. on iki milim kalınlık. Bu ürün on dört milim, mesela şuna bakalım yakından. on dört milim diye geçer ama bizim eski kaliteli o on dört milimimiz değil tabii. Bunlar üç nokta üç kilogram ağırlıktır. Ürünün birazcık dayanıklı olabilmesi için e, dört kilogramı yakalaması gerekiyor. Yani ayak altında sürekli basılacak lifli yapısı nedeniyle çabuk deforme olur malzeme. Bu nedenle e, kaliteye dikkat etmek lazım. E, bu gördüğünüz işte on altı milim dediğimiz, e, bizim tavsiye ettiğimiz kullanışlı üründür. on altı milim ürünümüz son derece kalitelidir.
Bunu dikkatlice bakmanızı istiyorum. Şöyle siyah rengi, bordo bizim vişne dediğimiz renk, maviler, turkuaz ve normal mavi, yeşil, mürdüm lila rengi çok fazla üretmeyiz. Yeşil, kırmızı ve gri ana ürün. Yani bu en çok kırmızı satılır. Genelde tercih edilen kırmızıdır. Gri renk ikinci sırada gelir. Mavi, yeşil diye devam eder. Kıvırcık paspasın kullanım alanları ile ilgili alana geldik. Kıvırcık paspas genellikle merdivenler, kapı girişleri, iş yerlerinin dış alanları, dış kapılar, e, hastane girişleri, A V M'lerin girişleri, e, otel lobi ve e, iç mekanlarında ve dış mekanlarında sıkça kullanılan, e, temizliği kolaydır, hijyeniktir. Yani doğru ürünü de seçebilirseniz uzun süre, iki sene kadar kullanabilirsiniz. Yıkayabilirsiniz hortumla malzemeyi. Rahatlıkla temiz, hijyenize edebilirsiniz. Böyle kısaca bir bilgi verdik. E, detayını devam edeceğiz daha sonra. Tavsiye edeceğimiz, kullanmak istiyorsanız birkaç sene on altı milimlik kalınlık ürünü kullanmanızı öneririz. Saygılar sunuyorum.